Merhabalar, bu haftaki görsel sanatlar dersimizde perspektif ile tanışıyoruz. Resim kağıdımızı ortadan ikiye katladık. Yatay olarak kullanıyoruz. Yatay olarak kullandığımız resim kağıdının üst tarafına gökyüzü ve dağ çizimi yapıp bunların içini boyuyorum. Kat izinin tam ortasına bir nokta belirleyip bu noktadan resim kağıdının sağ ve sol köşelerine doğru çizgiler çiziyorum. Çizmiş olduğum çizgilerin tam ortasında bana yakın olan kısımdan büyük, noktaya doğru gittikçe küçülen yol şeritleri çiziyorum. Bakın, noktaya doğru gittikçe küçülüyor çocuklar. Bana doğru geldikçe büyük, noktaya doğru gittikçe küçüktür. Boyama işlemini tamamladıktan sonra ikinci resim kağıdına geçebiliriz artık. İkinci resim kağıdının alt kısmından biraz içe doğru katlıyorum. Sonra resim kağıdını ortadan tekrar katlıyorum. Ve resim kağıdının kat izi oluştuktan sonra açıyorum. Kat izinde alt kısımlarda bir nokta belirleyip bu noktaları resim kağıdının sağ ve sol tarafına doğru götürüyorum. Bu çizgiden aşağıya doğru dikey çizgiler belirliyorum ve bu çizgilerin arasına da çeşitli bina resimleri yapıyorum çocuklar. Binalara dikkat edin. Ortada kalan, katlama alanında kalan binalarımızın boyları kısa, resim kağıdının dışına doğru giden alanlardaki binalarımız ise uzun olmaya başladı. Boyama işlemimi tamamladıktan sonra resim kağıdının fazlalıklarını kesmeye başlıyorum artık. Üst kısımda çok büyük bir fazla alan var. Bu alanı direkt kesip atıyorum. Alt kısımdaki alanı da birazcık inceltiyorum. Bu alanı şerit olarak kullanıp diğer resim kağıdı ile birleştirmek için yapıştırma alanı olarak oluşturacağım. İnce bir şerit oluşturuyorum. Oluşturmuş olduğum bu şeridi geriye doğru katlıyorum. Geriye doğru katladıktan sonra diğer resim kağıdının üzerine yerleştiriyorum. Yolun sağ ve sol kenarlarına gelecek şekilde geriye katladığım kısma pirit sürüyorum ve buraya yapıştırıyorum çocuklar. Arkadaki gökyüzünü ise, yani ilk boyadığım gökyüzünü de binalara doğru yapıştırıyorum ve perspektif çalışmam hazırdır. Şimdi sizlerden bu resmin önüne geçerek uzaktaki binaların nasıl, yakındaki binaların nasıl göründüğünü, uzaktaki yol çizgisinin nasıl, yakındaki yol çizgisinin nasıl göründüğünü incelemenizi istiyorum. İyi çalışmalar çocuklar.